Şarjı dolun bari.
Ne kadar gider.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Öncelikle ben kendimi tanıtayım.
Yani kireç oturmadım ben.
Olsun de.
Ben Karaman Çimenkuyu Köyü Muhtarı Hüseyin Topal. Babam, babamın ismi Mustafa Topal. Topal'ın Mustafa derler. Akçayil'den sülalesi. Annem Körbeyler'den. Hacı Abdurrahman Mehmet'in kızı Elif. Topal Elif lakabıyla tanınır. Şu anda Boyun İnceli T V, T V adına video çekip Veli Avcı arkadaşımıza paylaşacağım. Videomuza çekmiş olduğumuz yengemiz Güçler Köyü'nden Hasan Saraç. Saraç Hasan'ın eşi Ayşe Saraç.
Gökçe'nin kızı.
Gökçeli'nin kızı.
Nünün Saraç Ahmet'in gelini.
Evet Ayşe Bey.
Anlat.
Anlat.
Ne anlatacağım hayır. Biz Suudi Sultan ikimiz deveye gittik.
Evet.
Bir kömürlük var, kömür yakmışlar. Oraya elektriği rahmetlik, şey kulaklar çinlesi. Ee deve yeni yetişip atıyor. Deveye yetirseniz dedi, akşam sizi evvel etmem dedi. Gezi etti delanı kendisiyle aşağı gezi etti. Dört balık tutmuş. İkindi geldi. Deve var mı dedi. Bilmem saydık dedi. Sayın bakayım deveyi dedi.
Yetmediyse var.
Saydık var. Odun toplan gelin dedi. Topladık geldik. Balığı o taşı yaktı, balığı pişirdi. Gelin bakayım dedi. Daha yeni yetişip atıyor. Ama geldik geçtik, konduk koştuk. Hepsi yemeğe şeye çıktı. He.
Deveye yük yükletti, eşeğe sap yükletti.
Ne anlatacak he.
Şimdi Güçler Köyü'nden hangi yaylaya göçerdiniz? Kuzgaya'ya mı, Yılanlı'ya mı, Susama'ya mı, Azen'e mi?
Şeye göçmezdik, şeye, şeye göçerdik, bölbeyine koyuyor, bölbeyine göçerdik.
Belberine göçerdiniz, Kemikli Koyak. Onlara göçerdiniz.
Kemikliğe göçerdik he.
Komşularınız kim idi?
Komşularımız kim idi? Evvel İyepgil olurdu, Kolun olurdu evvel göçtüğümüzde.
Evet, evet,
Anladın mı? Onlarla komşu olurduk, Ekizgil'le komşu olurduk.
evet.
Şimdi göçtüğümüzde de <laughs> Abdullah'ı Ekizgil neyle komşu olurduk? Ne bileyim ben bunu bileyim.
Şimdi yaylada şu süt değişiği, süt değişiği yapıyorlardı ya.
He.
Helkelerde çöpüle batırıp bir hafta on gün sen Fatma Bey'e, Fatma Bey sana veriyordu.
He.
Bunu anlatsana, nasıl yapıyordunuz?
Nasıl ya? Davay sıka gelirdik helkeye, süzeydik kazana, belledeydik.
Herkese belli yanlış oldu.
Çalaydık, peynir yedeydik.
Çöp, çöpüle yapıyordunuz.
Çöpüle yapardık, çöpü bataydık, oraya keyteydik.
Evet. Evet.
Peynir yedeydik, pişirdik, sataydık, ne edecektik, başka ne edeceksin ama ne anlatacaksın he.
Evet.
He, ne anlatayım uşak?
<laughs> Şimdi şimdi e, benim bildiğim, küçükken bizim gördüğümüz Silifke'den gelen hemşerilerimiz
He.
Onlarda koyun yoktu, keçi vardı değil mi?
Keçi vardı he.
Bizlerde de koyun vardı.
Bizde de koyun vardı.
Yazın biz koyunu yaylada koyun kırkımı yapardık. Yapa.
Otladık he.
Koyunun yününe yapa deriz. Onlar kestikleri keçilerin derisini bize getirirlerdi.
Alıdık.
Bizden e, yünle değişim yaparlardı değil mi?
Yum alırlar.
Temizliği yapardık, he, peynir yapardık, dey alırdık he.
E, şimdi bunu anlat bize, nasıl yapardınız? Mesela bir deriye kaç yapa verirdiniz?
Ne bileyim saat yapar verdi, saat bir yapar, bir değil, bir yapar, iki yapar verilmişti. Şimdi ucuz olur mu değil. Alırdık onlardan, bizim bir gün alırlardı.
Şimdi ucuz pahalı.
Nerede, nerede?
Şimdi ucuz, deri var.
Domates getirirlerdi, biber getirirlerdi, yumuyla alırdık.
Hmm.
Çökeleyle alırdık.
Şey, çokolayla alırdık, peynirle alırdık.
Ne?
İşte geldik geçtik, konduk koştuk, ne de anlatacağız? Sen bilmedin, anladık, anlattık kalan.
Ya şimdi şimdi hepimiz geldik geçtik konduk göçtük tabii canım.
He.
Hepimiz gelip geçeceğiz, geçeceğiz.
Hepimiz aynı
Tabii gelip geçeceğiz.
Bu dünyada bir misafiriz hepimiz.
he.
Ama.
Hasan amcayla günleri anlat. Nasıl gün tanıştın?
Hasan emmi koyda dur.
<laughs>
Hasan'ım hiç anlatmayalım diyor.
Ayşe sen bir anlat hadi.
Olan Hüseyin bir koysa bir ezileyim. Anlamaz Hüseyin. Kulak duymaz. Huyu ölmez.
Aman ne öğreceksin?
Ne yap?
Allah Allah yardımcımız olsun hepimizin.
Ne yapacaksın işte.
Amin cümlemize.
Aman. Buraya gittim de yani döndük hapa geldi mi dendi. Ne dedi haydi.
Evet.
Bitti.
Ama
Aman ne öğreneceksin?
Yaylaya gidip de ekin derdin bir anlatıyor Hüseyin abi.
E şu anlat.
ömrü bitti.
Eğilmez olsun ekin.
Bir anlatıyorsan.
Bir anlat acaba bakayım bir.
Cavit Efendi duvar söyledi.
Evet.
Koca elin ikimiz benim görük tek o zaman düve söylüyordu. Görük onun keşfi olurdu ya.
Evet.
Benim görük tek koca, onun görüğü çift.
Hmm.
Koca da Dola Mustafa ile Eser arkadaşıymış. Kızılçeşme'nin üstüne ekin de yetti ona. Bugün ekin de yiyip gele Dola Mustafa'ya dedi.
Cemal, Cemal'in yerinde.
Hmm.
Gitti. Benim görük yürümez, onun görüğü çift. Ta koca oradan geliyor, ikinci namaz oradan geliyor. Ben de bu ekmeği atacağım dedim. Gelini benimle çekiştik, bölüm yoymaz dedi. Allah'ım o ne dedi bilmem. Oradan buraya geldim. Ta eşekten enmedim. Ta eşekten enmedim. Ekmeği atıp gideceğim ya. Git de dedi, yaylanın ekinde dedi, kaynanam bekle de ekini de uba tüketti dedi. Bir düşündüm.
Ne günler ne günler.
Hey, gideyim dedim ama kiminle gittim? Kaya Mahmut Allı geldi, onunla onunla gittim. Zeynep Yusuf Gül gelmedi. Kim geldi? Bilmem, onlarla gittim.
Kime yoldaş oldu gitti?
He, oraya vardım.
Ya.
Yusuf Gül yani yakın yakın onlar. Benim gidişim de Yusuf Gül'de yatayım dedim yoldaşlayayım. O da onun ikisi, ikimizin ekin bu koyağın içinde. Onlar da bizim ekin bu koyağın içinde.
Hmm.
Onlarla onunla şey değil, onlar da yatayım dedi.
S- Gayrı sen gelin misin o zaman?
He?
Sen gelin miydin o zaman?
Yo be, uşağım vardı, üçü de vardı, büyük kızıydı, hepsi vardı, daha yeni.
Ha.
Ana.
Demek ki yeni okula
Neyse vardım.
Üçü de
gidiyor.
Ne onlar bana
var dedi.
Yenisi dur bari.
seslendi, ne ben onlara seslendim. Çevlik vardı, çevliğin içine eşeğimi yıktım.
Bir gün mü dedim bilmem, iki gün değmedim, bir gün şey dedim. Yolda buradan geçer, burada bizim ekin. Bölbeyinde yanına geçer. Dört yanı yol. Bizim sekinin.
Selman da bilir orayı, Dursun gördü bilir bilir.
Hüseyin abi bilir de. Neyse, ikinin namazı.
Bilirim şimdi belki.
Bir ekin var, bir ekin var, bir buğday var. Ak buğday.
Ne rezillik.
Yolun altında deyeyim. Çevirin yanında deyeyim. Bir de deste düştü ki öyle. Bir de ekin deyeyim ki ya bellimez olaydım, o ekin olmam mı? Bakıverdim idi. Kayalan Hüseyin'in yanından geliyor. Koca da başına ise tutmuyor, korkaydım ya. Koca gelip koy. <laughs> Neyse ne edecek? Koca geldi yanı başıma duydu öyle. Böyle geldi kıblaya yanına duydu. Hani Hasan dedi, hani koca dedi. Gelecekler dedi. Hani çocuk dedi. Çocuğa kayı bakacak ebesi dedi. İyi dedi. Başka da seslenmedi. Sen ekine, sen ekin sana ne uymuş hele dedi. Sen ekine, ekin sana ne uymuş. Üç sefer dedi.
Tabii ya.
İkindi namazı. Koduva dedi. Aklıma bir şey gelmedi. Tani hele.
Tabii canım.
Ama kocanın başına ait olunca, buraya duyunca öcüklendim kocadan korktum. Hani koca bir şey etmez de.
Adamın kafası eserli olunca de.
He, kafası hasta olunca he, gitti vardı. Hacı'nın alı vardı. Bizde bir kuzusu vardı. Kuzulu koyun haş gün öyle buradaydı.
Bilirim.
Yayladan geldi. Kuzu buğday demiş suyda. Kuzu evin kapısında emişi koyun. Alı dedi babam.
Demire geçti oradan oraya.
Ne dedi? O koyun kimin dedi. Bir baktı rahmetli.
Gökçe'de de bil bakarım şimdi numaraları.
Bizim dedi, benim dedi. Ona kuzuyu tuttu sevdi. Kuzu öldü. <laughs> Ya ya
Tövbe
Vay anasını be.
dedim.
Onu iyi demedin.
Kocanın canı sıkıldı babamın.
Orada görünürse ayıp olur.
E,
Ee, bu
Ali, Ali
görürsün olmuş bir
canı sıkıldı.
öldü gitti.
şey.
Alı. Oradan koptun geldin kuzuyu öldürdün.
Ee,
Koyunu ölsüz koydun dedi. Ağzına tükür bakayım dedi. Ağzına tükür alı dedi. Rahmetli alıyordu. Ondan sonra Hacı'nın alı neydi? Koca, koca sözü Yepgil'deydi o.
O kışı burada böyle demiş kış.
Bilemedim.
İçerle atma, içerle atma.
İçeride atma. Bölbeğinden yanına geçerler, ikinin o yanına ekizinin oya geç, evle ekizinin oya geçerler. Bu ekin sayacağım değil, Gökçalı'nın kızının de. Bir de o yana geçerken de, o yana geçerken de, o yana geçerken de de. Neyse, ekin değil, epey aşağı dedim kalan, aşağı dedim. Kız alıp da hep bizim oba. Buradan da yol geçer, oradan da yol geçer, oradan da yol geçer. Sadece Yusuf bir koyak içinde. Hepimiz ikimiz koyak içindeyiz. İşte onun için hastalandım, öyle yazdım.
Allah Allah.
Gittim Ankara'da yattım geldim. Çekilecek çille varmış. Çekiyoruz Hüseyin'im, ne yapacaksın he ya.
O anda, o anda işte değilsin.
Allah yardımcımız olsun.
Şimdi de kafam hasta.
Dizlerim hasta, kafam hasta, hiç yok. Koca da hastalandı. Keşke o ev olsa da ben ona baksam ya o bana baksam. Bana bakmaz da. Hani bunalı bunalı olsam ben bu adam bir su ödesin, vermez de.
Ayşe be, e, çok çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
He. Şu köy ama.
Buradan buradan selam göndereceğin var mı? Bu video Türkiye genelinde izlenecek.
Çok selamet.
Kime kime?
Kim? Kim ise, kim ise bizi bilene.
Bizi bilenlere de ey salla bizi bilenlere
Bizi
Oldu Ayşe be,
selam.
bilenlere de bizi
Bizi
Ayşe be.
bilen.
bilene. Duysa deyiverecek. Kuzum bize insan geldiydi toplantı.
Bir de
Hüseyin.